Fason Radyo.
Merhabalar, Fason Radyo'dasınız. Ben Zekiye. Britanya gündemine bakmaya devam ediyoruz. Bugün 30 Nisan 2025. Şimdi Birleşik Krallık'taki sıcak başlıklara göz atalım. Hükümetin yükselen sıcaklıklara karşı yeterince hazırlık yapmadığı uyarısı ülke gündeminde yer aldı. İklim değişikliğiyle mücadelede ülkenin yetersiz bir ilerleme kaydettiğini belirten İngiltere İklim Değişikliği Komitesi, mevcut planların ciddi bir şekilde gözden geçirilmesinin hayati olduğunu vurguluyor. Guardian'da yer alan bir değerlendirme, mevcut durumun hem çevreyi, hem ekonomiyi, hem de insan yaşamını büyük bir tehlikeyle karşı karşıya bıraktığını söylüyor. Bu uyarının ardından hükümetin nasıl bir açıklama yapacağı merak konusu. Enerji tarafında ise Ofgem'den önemli bir uyarı var. Yaklaşık 300 bin eve kurulan eski ölçüm cihazlarının çalışmayı durdurabileceği belirtiliyor. Bununla birlikte hala yükseltilmemiş ölçüm cihazlarına sahip olan kullanıcılar ısıtma sistemlerinin açılıp kapanmasında sorunlar yaşayabilir. Ofgem, bu konuda yapılacak olan iyileştirmelerin hem tüketiciler hem de enerji şirketleri için kritik olduğunu ifade etti. Bir diğer dikkat çeken gelişme, Ikea'nın Oxford Street'teki yeni mağazasının açılışı. İsveçli mobilya devi, Londra'nın meşhur alışveriş caddesindeki mağazasıyla açılışı yaparken, yaya trafiği için sokakların kapatılması çağrısında bulundu. Yeni mağaza uzun süredir gecikmiş olsa da bölgenin alışveriş cazibesini artırmayı hedefliyor. Eğitim alanından da önemli bir rapor var. İngiltere'de 6500 öğretmenin işe alınması konusunda verilen sözler, bir kamu harcama denetim organı tarafından zorlu bir hedef olarak değerlendirildi. İş gücü açığı ve artan öğrenci sayısı sürecin önünde büyük bir engel olmaya devam ediyor. Eğitim Bakanı Bridget Phillipson bu hedefi finanse etmek için özel okul ücretlerine %18 KDV eklenmesini öneriyor. Ancak bu planın yetersiz kalabileceği yönündeki yorumlar oldukça yaygın. William ve Kate cephesinde ise çiftin Mull Adası'na giderek bir yıl dönümü kutlaması yaptığı haberi gündeme geldi. Resmi katkılarının ardından günü kendi başlarına geçirmek için bir kır evine çekildiler. Bu haber kraliyet hayranları arasında hoş bir ilgi dalgası yaratmış durumda. Son olarak tıbbi alanla ilgili gelişmelerden bahsedelim. Genel Tıp Konseyi, binin üzerinde sağlık görevlisi yetiştirmek amacıyla 36 kursa onay verdi. Bu eğitimler topluma daha donanımlı sağlık çalışanları katmayı hedefliyor. Ancak bu düzenlemede bazı kursların koşullu onay aldığı, diğer bir kursun ise tamamen reddedildiği bildirildi. Sağlık uzmanlarından gelen eleştiriler, mevcut kursların kalite ve kapsamıyla ilgili ciddi endişelere işaret ediyor. Evet, bugünün başlıkları böyleydi. Fason Radyo Londra stüdyosundan size Britanya gündemini aktardım. Ben Zekiye, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.